Efendim Rutkay Bey?
Ha İhsan Beyciğim, iyi haberler almak için aradım da. Ne oldu bu Yasemin Hanım? İçeri atıldı mı? Avukatıma gelmemiş böyle bir bilgi.
Ee, Rutkay Bey, Yasemin Hanım dün akşam serbest bırakıldı. Ha, bırakılmış daha doğrusu. Yani ben de bu sabah öğrendim.
Nasıl yani? Ne demek şimdi o?
Yani merak etmeyin siz, ben ilgileniyorum. Gereğini yapacağım ben.
Yahu siz benimle dalga mı geçiyorsunuz İhsan Bey? Bana bakın, hemen o kadarı içeri sokun, tamam mı? Sizin için hiç iyi olmaz yoksa.
Senin de. Toprak nerede?
Bilmiyorum müdürüm. Gelir birazdan.
Allah Allah. Nereye gittiğini söylemedi mi?
Söylemedi müdürüm, haberim yok.
İşte hep böyle, hep böyle. Kimse bilmiyor nereye gittiğini.
Kusura bakmayın. Hah, amirim.
Ha Toprak. Neredesin sen?
Buradayım.
Odaya geçelim de bu Yasemin Durulmaz hakkında konuşacağız.
Tamam. Tamam işte burada çocukların karşısında konuş ne konuşacaksan.
Toprak, elinde cinayet zanlısı var ve sen onu serbest bırakıyorsun. Biz onu konuşacağız. Odama geçelim.
Neye istinaden tutacaktım?
Rutkay Sezai Bey resmen ihbarda bulunmuş seksen milyonun önünde ve sen kadını bile gözaltına almıyorsun. Onu konuşacağız.
Rutkay Sezai. Delil var mı delil? Ondan haber ver.
Kamera görüntüleri.
Yapay zeka. Neticede devletin mobesesinden alınmış görüntüler değil. Çevre esnafın kameralarından alınmış. Yani delil teşkil etmiyor. Aynı Rutkay Sezai'nin ses kaydı gibi. Hukuki geçerliliği yok.
Sen her şeyi birbirine soktuğun yetmiyor. Bir de elindeki zanlıları kaçırtıyorsun. Üstelik senin kuzeni katili. İnsan bari bunu becerir. Kendi namusu şerefi için.
Namus mu? Şeref mi?
Amirim.
Sen kimsin lan şerefle ilgili konuşuyorsun bana?
Abi, amirim.
Amirim, amirim. Ne yapacaksın sen?
Amirim. Adam hala bizim müdürümüz, yapmayın. Sakin olun, yapmayın. Adam müdür.
Terbiyesiz.
Haklısın sen. MÜDÜRÜN üstüne yürünmez.
Terbiyesize bak.
Artık benim müdürüm değil.
Amirim.
Karışma! Bırak! Bırak! Karışma! Tamam. Artık bitti. Her şey bitti. Lan ben senin Rutkay'ın köpeği olduğunu bilmiyor muyum lan? Ne uğruna? Müdürsün sen müdür. Nasıl bakacağım bu çocukların yüzüne? Ha?
Şerefsiz köpek.
Amirim.
Tutun onu.
Amirim bir dakika, bir dakika. Bir dakika bekleyin bir konuşalım amirim.
Semih!
Amirim bir dakika durun.
Amirim amirim yok artık. Bitti.
Ya olur mu öyle şey amirim ya? Siz isteseniz de meslek sizi bırakmaz amirim. Yapmayın şunu.
Ya ne anlatıyorsun Semih? Kafa attım oğlum müdüre, görmüyor musun?
Tamam çözeriz bir konuşuruz amirim lütfen.
Yahu neyini çözüyorsun Semih? Bitti.
Amirim yapmayın özür dilerim. Benim yüzümden oldu özür dilerim amirim.
Keşke senin yüzünden olsaydı lan. Güler geçer hallederdik. Keşke senin yüzünden olsaydı.
Amirim.
Hadi.
Amirim.
Gel. Oo sayın savcım. Hoş geldiniz.
Merhaba İhsan Bey.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun. Şöyle geçin. Sayın savcım, hangi rüzgar attı sizi? Ha, bu arada ne içersiniz?
Yok, bir şey içmeyeceğim İhsan Bey. Ben hemen konuya gireyim, soruşturma için buradayım.
Ha evet, e, Toprak Komiser değil mi? Disiplin soruşturması. Oh. Şu hale bak, adamı yediği naneye. Beni ne hale soktu?
Siz yanlış anladınız İhsan Bey. Ben sizin için buradayım.
Efendim? Nasıl yani?
Hakkınızda çeşitli ihbarlar var.
Kim, hangi kansız ne dedi benim hakkımda?
Müdür Bey, size isim verecek halim yok şimdi burada.
Tamam sayın savcım. Ee, ben bulurum. <laughs> Peki suçum neymiş sayın savcım?
Hangi birini sayayım müdür bey? Bilerek ve isteyerek suç kanıtlarını yok etmek mi dersiniz? Kaçakçılarla ilişki kurmak mı dersiniz? Yetkisini veya nüfusunu kendisine ve başkalarına çıkar sağlamak amacıyla kötüye kullanmak mı dersiniz?
Sayın savcım, bunlar hepsi ift- iftira. Bunlar gerçekten iftira. Öyle bir şey yok. Olamaz öyle bir şey. Öyle şey mi olur?
Sakin olun müdür bey. Soruşturmanın amacı da bu zaten. Gerçekleri ortaya çıkarmak.
Sayın savcım.